Doktor Zeynep Görmezoğlu, Bezmialem Vakıf Üniversitesi Genel Sekreteriyim. Bilginin çok önemli olduğu ve doruk noktasında olan 21. yüzyılda 57. yılını kutladığımız kütüphanecilik haftanızı özellikle çok canı gönülden muhabbetle kutladığımı bilmenizi isterim. Bezmialem Vakıf Üniversitesi'nde de kitap okumaya, okur yazarlığa, doğru bilgi ve belgeye ulaşmaya son derece önem verilmiştir. Kütüphane direktörlüğümüz vasıtasıyla ciddi güzel bir sistem kurmaya çalıştık. Hem ulusal hem uluslararası akademik alanda akademisyenlerimizin doğru bilgi ve belgeye ulaşmalarını sağladık. Sadece günümüzdeki doğru bilgi belgeye değil, aynı zamanda tarihimizdeki, köklerimizdeki doğru bilgi belgelere de Bezmialem Valide Sultan Kültürel Mirası Projesi kapsamında yine Kütüphane direktörlüğümüzün de destekleriyle ulaşmaya ve geçmişteki bilgi ve belge, doğru bilgi ve belgeleri gelecek nesillere aktarmaya gayret ettik. Ben bu anlamda tüm Türkiye'mizdeki ve Bezmialem Vakıf Üniversitemizdeki hem ulusal uluslararası alanda kitap okuryazarlığının, bilgi ve belgenin önemini anlatan hem de aynı zamanda kütüphanede kalıcı bir sistem kurarak tüm akademik hayata destek olan ve aynı zamanda kendileri de iyi bir okur yazar, kitap kurdu olan tüm kütüphanecilerin kütüphane haftasını tekrar canı gönülden kutluyorum. Teşekkürler.